Merhaba arkadaşlar, Kripto Mania kanalıma tekrardan hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Rusların yapmış olduğu bir botu tanıtacağım. Şimdi öncelikle bu tür sistemler 2-3 tane vardı ve çok güzel kazandırdı. Kayıt olduğunuzda sizlere 30 dolar bir bonus veriyor. Kanallarına katıldığında yine bir bonus veriyor. Ayrıyeten arkadaş davet ettiğinizde de çok güzel ödüller var. Şimdi hepsini gösteriyor olacağım. Telegram'ın içinden bu bota ulaşabiliyorsunuz ve arkadaş da davet edebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar eğer buraya yatırım yaparsanız günlük %5.20 alıyorsunuz. Ama yatırımsız da çekim olabildiği için ben sizlere bunu bu şekilde tanıtmak istedim. Bu arada lütfen kanalıma abone olun. Kanalım yeni arkadaşlar, destek olmak için sadece beğeni atmanız benim için yeterlidir. Telegram grubuma da gelin. Telegram grubunda da bu tür sistemleri önceden yayınlayabiliyorum. Şimdi dostlarım şurada community kısmı var. Community kısmından eğer yine üyelik yaparsanız bu Telegram'dan sadece yapabileceğiniz bir şey. 3 dolar bir yatırım bonusu alıyorsunuz. Sonrasında yine ilk arkadaşınız veya siz de yatırım yaparsanız buradan %5 bir bonus alıyorsunuz. Eğer toplam 20 referans yani 20 arkadaş bulursanız da 1000 dolar sizlere bonus olarak ödül veriliyor. Yani bu 1000 dolar yatırım bonusu olacak. Bunun üstünden günlük %5 kazanıyor olacaksınız. Sonrasında Partner Ladder kısmı var. Şimdi davet ettiğiniz 20 arkadaş için 1000 dolar bonus alacaksınız demiştim. Davet ettiğiniz 50 arkadaş için 2 dolar bir bonus. 150 kişi davet ederseniz 5 dolar. 700 davete de direkt arkadaşlar sizlere 250 dolar bir çekim dolar veriyor direkt olarak. Bunu çekebiliyorsunuz. Ayrıyetten aylık da 120 dolar bir direkt olarak gift payments alıyorsunuz. Yani bu her ay sizlere verilecek bir şey. Tabii ki bu tür sistemlere güven olmaz. Ayrıyetten şöyle her davet ettiğiniz arkadaşınız için 12 dolar bir de ödül alıyorsunuz. Bunun üzerinden yine yatırım yapmış gibi görünüyorsunuz. Bu arkadaşlarınızdan sizlere günlük olarak %5 kazanç sağlıyor. Sonrasında Translate kısmı var. Translate kısmından yine buradan çekim yapabiliyorsunuz. İster Tron olarak ister banka kartınızda Dogecoin ve Tether mevcut. Buradan kripto olarak çok kolay bir şekilde %0 yani ücretsiz olarak çekim yapabiliyorsunuz. Şuradan dilinizi değiştirebilirsiniz. Türkçe yapabilirsiniz. Günlük olarak gördüğünüz gibi.
Sonrasında şurada yardım masası var. Yardım masasından yine herhangi bir sorunuz olursa bot hakkında burada girip de yine desteğe sorabilirsiniz arkadaşlar. Cüzdanınızı doldurun kısmından da yatırım yapabiliyorsunuz. İster Rusça kartıyla, yani Rus öncelikle, çünkü Rusların programı. Burada yine Tether, USDT, Bitcoin, Tron yoluyla yatırım yapabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Yatırım yapıp yapmamak. Ben sizlere burada yatırımsız sistemleri tanıtıyorum. Ve inşallah hep birlikte çekim yapıyor olacağız. Arkadaş davet etmeyi unutmayın. Bu öncelikli. Dediğim gibi videomu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Telegram grubuma da hepinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Herkese iyi kazançlar dostlarım.